Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi tarafından Pfizer-BioNTech'ten sonra onaylanan ikinci aşı olan A B D'li biyoteknoloji şirketi Moderna'nın geliştirdiği Covid on dokuz aşısının dağıtımı başladı. Paketlenen aşı dozları tırlara yüklenerek hastanelere ve diğer noktalara teslim etmek üzere yola çıkıyor. Moderna'nın aşısının A B D genelinde yarın yapılmaya başlanması planlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti bir hafta içerisinde Pfizer-BioNTech ve Moderna'nın geliştirdiği toplam yedi nokta dokuz milyon doz aşının dağıtımının sağlanmasını planlıyor. A B D Gıda ve İlaç Dairesi Cuma günü Moderna'nın aşısının yüksek etkinliğinin klinik çalışmalarda kanıtlandığını açıklayarak on sekiz yaş ve üstü kişilerde acil kullanımına onay vermişti. Dünyada en yüksek ölüm ve koronavirüs vakalarının görüldüğü Amerika Birleşik Devletleri'nde son verilere göre toplam vaka sayısı on sekiz milyon yetmiş sekiz bine ulaştı. Koronavirüs nedeniyle üç yüz yirmi üç bin dört yüz dört kişi hayatını kaybetti.